Konya'da iki kişinin silahlı kavgasında yedi yaşındaki çocuk yaşamını yitirdi. Bir kişi ise yaralandı. İddiaya göre Mehmet K, aralarında daha önceden husumet bulunan Sabri Çay'ın Selçuklu ilçesi Şeker Mahallesi'nde bulunan evine gitti. İkili arasında başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüşünce Mehmet K av tüfeğiyle sağa sola ateş etti. Saçmaların isabet etti. Sabri Çay'ın yedi yaşındaki oğlu Salih Çay ile komşusu Harun Karabacak yaralandı. Araçla yakınlardaki özel hastaneye götürülen yaralı çocuk yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Tedavi altına alınan Karabacak'ın durumunun iyi olduğu belirtildi. Olay yerinde inceleme yapan polis ekipleri kırk iki D J R sıfır bir plakalı otomobille kaçan şüpheli Mehmet K'nın yakalanması için çalışma başlattı.
iki bin dokuz doğumlu abi.
Mustafa Ayhan.
yirmi altı beş kırk dört merkez yirmi altı yirmi Çaybaşı yirmi sekiz on sekiz.